Yani şöyle söyleyeyim, hatırlar mısınız? House diye bir dizi vardı, hatırlıyor musunuz?
Aa, evet. The House.
Doktor House.
The House tam da böyle olayları araştırırdı. Yani işte bir rahatsızlık var ama rahatsızlığı bulamıyorlar. Bir türlü bulamıyorlar. İşte evine kadar gider, evindeki şeye bakar. Yediğine içtiğine bakar. Son işte birkaç ay ailesindekilerle görüşür. Onlar ne yemişler, ne içmişler, onlardaki belirtilere. Böyle müthiş bir diziydi. Yani o diziyi hatırlayanlar şey hatırlarlar. Sonuçta ben böyle bir soruşturma içinde yer almadım ama orada hani ki bu çok profesyonel çekilmiş bir diziydi. Ve çok uzun dönemde çok başarılı bir şekilde reytingle dünyada seyredildi. Çünkü mantık örgüsü çok doğruydu. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Şimdi bu olay yaşandığında hep oradaki sahneler aklıma geldi. Dedim ki yani birincisi, eğer bu bir gıda zehirlenmesi ise niye diğer kişiler zehirlenmedi? Yani şimdi gidip de o restorandan bir kişi mi yemek yedi yani? O koca restoranda başka hiç kimse mi yemek yemedi? Yani bir tek hani efendim?
Veya o midyeciden değil mi? Veya o midyeden.
İşte veya işte nereye gittiyse yemedi mi yani? Bir kişi mi yedi bunu dedi.
Doğru vallahi.
Arkasından işte otelde hikaye, otel ilaçlama. Ya otelde bir tek oda mı ilaçlandı? Yani otelde başka oda yok mu? Bir oda mı vardı? Mesela orada şöyle oluyordu. Eğer böyle bir şey varsa oradaki bütün insanların telefon numaraları kaydediliyor şeye biliyorsun. Hepsine ulaşıyorlar. Sizde ne rahatsızlık var? Gidiyorlar onlara, ekipler şey götürüyor. Tekrar muayeneye alıyorlar. Bakıyorlar ve sonuçta buluyorlar. Yani süreci tek başına bir kişi üzerinden değil, bir de sürecin içinde yer alanları da takibi alarak çözmeye çalışıyorlar. Şimdi burada benim baktığım ve bir türlü oturtturamadığım şey zaten üst üste binen olaylardan dolayı kaynaklanıyor bu. Şimdi belki demin sorduğum sorunun cevabı şöyle. Belki gerçekten mide bulantısı geçiren insanlar vardı ve onlar doğru ilacı kullandı. Veya gerçekten doktora gittiler ve doktor onlara doğru tedavi uyguladı.
Teşhisi koydu ve tedavi uyguladı.
Teşhisi yaptı. Tamam mı? Şimdi bu bütün veriler toplanmadan bu bir gıda zehirlenmesi mi?
Bir kimyasal
Yoksa bir kaldıkları oteldeki bir işte senin söylediğin ilaçlamadan mı? Ya da başka bir şeyden mi? Yani bilinmeyen üçüncü bir olaydan mı kaynaklandı? Bak bir kez daha söylüyorum yani bu senin bildiklerin, bir de bilinmeyen de var. Belki başka bir şey mi başlarına geldi? Yani başlarına başka bir şey mi geldi? Ama bunu analiz edebilmen için ne yapman gerekiyor? Demin de söyledim. Arkadaş bütün süreci doğru analiz etmek gerekiyor. Yani orada yiyenlerden arkadaş sonuçta hepsinin şeyleri var. Kredi kartıyla ödüyor insanlar. Kredi kartından bulun kardeşim ya. O gün yiyenlere sorun, açın telefon sorun. Deyin kardeşim sizde bir zehirlenme belirtisi oldu mu?
Böyle yaptınız mı arkadaş? Böyle mi yapıldı, böyle mi yürütüldü bilmiyorum ki.
Ki bugün, dündü değil mi? Bugün Trabzon'da yine bir zehirlenme vakası ama çokça kişi.
Ama şöyle bak, bir şey söyleyeyim mi?
Ama düğünlerde olur, cemiyetlerde olur.
Bu böyledir bak. Bu algıdır bu. Şimdi sen bu haberi okumazsın.
Toplu zehirlenme diye geçer hatta.
Bak okumazsın, pas geçersin. Ama şimdi bütün herkes 4 kişinin ölümünden sonra bütün zehirlenme vakaları senin birinci kulağının kabarttığın haber bu. Veya hiç görmediğin internette pas geçtiğin zehirlenme haberi senin için şu anda birinci öncelikli haber. Çünkü 4 kişinin ölümü bir ailenin yok olmasından bahsediyoruz.
Hele ki dışarıda yeme alışkanlığım varsa böyle.
Şimdi bak, ben idare tarafını bilmem. Benim kendi kafamda çizdiğim hani basit anlamda. Bakın biz binlerce insanın aynı anda yemek yediği yerlerdeyiz bak. Binlerce insan. Yani ben askerlik görevi yaptığım dönemde binlerce insan aynı yerde yemek yer. Mutfakta pişirilir ve servis edilir. Ama bir zincir vardır değil mi? O zincir içinde ne vardır? Mühendisler vardır. Yani gıda mühendisleri vardır.
Gıda hamburistleri numune alırlar.
Veterinerler vardır. Bunlar önce malın pişirilmeden önce takibini yaparlar. Sonra mutfağa sevk edildiğinde bakarlar insanlar. Orada nöbetçi subaylar veya nöbetçi astsubaylar vardır mutfakta o gün. Giren ürünlerin üzerindeki şeylere bakarlar. Son kullanım tarihlerine ve diğerlerine bakarlar. Çürük mürük var mı onlara bakarlar. Geçtim. Arkasından çok basit gibi gözüküyor ama yemek numunesi alınır ve oranın en büyük komutana götürülür, önce yetiştirilir.
Ya.
Yani işte atıyorum Tugay komutanı. Tugay komutana gider o yemek.
Tuğgeneral yer yani onu.
Oranın en büyük komutanı kimse? Tabur komutanı ise tabur komutanı, Tugay komutanı, Tugay komutanı. Numune gider. Numuneden yer o. Bir de onun pişirilmesine bakar o. Yani doğru pişirilmiş mi, lezzeti doğru mu diye. Ya arkasından sonra yemekler yendikten sonra pişirilen yemekler 48 saat boyunca saklanır.
Ya.
48 saat boyunca saklanır. Niye? Herhangi bir zehirlenme vakası varsa diye tutulur onlar. 48 saat boyunca saklarlar. Şimdi bu niye yapılmıştır sizce? Bunu yalnızca bir kişi mi akıl etmiştir? Yok. Binlerce yıldan beri gelen nizam içinde kurallar oturuyor değil mi? Ben size sorayım şimdi. Allah rızası için bütün kurallar yalnızca silahlı kuvvetler için mi geçerli? Bunun sivil hayatı yok mu kardeşim? Ya sivil hayat yok mu? Normalde benim bildiğim geçmişte şöyle bir şey yok muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Çocukluğum mu bana öyle geliyordu?
Tarım Bakanlığı'ndan gelirler, şeye girerler. Eskiden Uğur Dündarlar'ın programları falan vardı. Hani giderler, içeriği basarlar.
Hıfzı sıha enstitüsü.
Hıfzı sıha mı vardı? Öyle bir şey vardı. Girerler, içerinin temizliğine bakarlar.
Tabii hıfzı sıha.
Kontrol ederler. Yemeklerden numune alırlar. Numuneleri denetlerler. Alınan ete bakarlar, ona bakarlar, buna bakarlar ve sonuçta bir denetim devamlı devam eder. Bak bu olayların yaşandığı yerler hep şikayet edilen yerlerin merkezine taşınıyor devamlı. Ya ben bu tür olayları her defasında 4 kişi öldükten sonra mı ön plana taşıyacağım ya arkadaş ya?
Bizim her şeyimiz öyle ama ya.
Yani Ortaköy'de bu konuda şikayetler hep böyle değil miydi ya? Ben mi yanlış biliyorum ya? Her gün bir tane küçük haber görmüyor musunuz? Orada işte birisi çok kötü davranıyor turiste, birisi çok fazla pahalıya satıyor, birisi bağırarak satıyor, öbürü yapıyor. Doğru iş yapan insanlar da para kazanamıyor. Yanlışların yüzünden orada dört dörtlük iş yapmaya çalışan insanlar da yapamıyor. Benim zamanımda ben çok iyi hatırlıyorum. Ortaköy insanların böyle çok güzel gidip alışveriş yaptıkları, yemek yedikleri bir yerde abi.
Vakit geçirdi. Tabii.
Şimdi ben söyleyeyim, bu düzeni kim sağlayacak patron ya? Taksici, işte söylüyorsun. Her gün ben bir taksi haberi duymak zorunda mıyım kardeşim? Niye Fransa, yani Paris dünyanın en büyük turist gelen yeri, en çok turist gelen yeri, şehri. Arkadaş mesela Paris'te her gün dolandıran taksi şoförü, taksi şoförünü döven müşteri haberi oluyor mudur acaba sizde yani? Var mıdır böyle bir haber? Sizce var mıdır?
En azından bizdeki sıklıkla.
Ha?
Bizdeki sıklıkla yoktur en azından.
Veya şöyle haber oluyor mu? Müşterisini dolandıran kişiler. İşte 15 bin lira hesap geldi. Hesap paylaşılıyor, adam paylaşıyor, 15 bin lira verdi diyor. O gün ekip gidiyor oraya. Arkadaş ondan önce 15 bin lira hesap ilk defa o adama mı gelmiş? Daha önce kimseye gelmemiş mi 15 bin lira hesap? Marmaris'te görüntüler ortaya çıkıyor. Turistlerle o görüntüler ortaya çıkıyor. Bir anda oraya dönüyoruz. Ya arkadaş bu benim bildiğim bileli bir 10 senedir benim bildiğim şey hikayedir bu ya. 10 senedir o görüntü vardır orada ya. 10 senelik bu görüntü illa sosyal medyaya düşmesi mi gerekiyor? Veya birisinin ölmesi mi gerekiyor arkadaş? Bu işin profesyonelleri yok mu kardeşim ya? Ben anlamıyorum, ciddi söylüyorum, anlamıyorum ya.
Çok doğru.
Bu işin profesyonelleri ne iş yapar arkadaş? Yani turizmi denetleyen birisi yok mudur kardeşim ya?
Çok doğru.
Bu görüntüyü ben sosyal medyada turizme zarar verdi diye gördüğümde mi göreceğim?
Yok arkadaş, biz bu kafayla gidiyoruz. Denetlememiz de bu kafayla gidiyor. Denetlememiz de bu kafayla gidiyor. 4 tane kendi vatandaşımız, doğru değil mi? Almanya'dan vatan özlemiyle çocuklarla beraber geliyor. Hadi beraber gidelim, iki bir şeyler yiyelim diyorlar. 4 kişilik aile aramızdan ayrılıyor. Koca bir melek ailesi gidiyor işte. Biz şimdi ne yapıyoruz? Dedektiflik oynuyoruz. Ne dedektifliği? Midyeciden mi olmuştur? Kokoreççiden mi olmuştur? Otelde mi zehirlenmiştir? Babacığım ben size söyleyeyim. Her gün bu memlekette bu tür denetimsizliklerden dolayı zehirlenen adam yok mu kardeşim? Biz sağ kaldık diye mi denetimin önemi yok yani? Biz sağ kaldığımız için mi çıkıyoruz bu işten? Ha? Bana soruyorum ya, sağ kaldığımız için mi kimse gidip oraya bakmıyor? Ya Ortaköy'de yaşananlardan esnaf kendisi şikayetçi kardeşim o görüntüde. Taksi şoförüne gidiyorsun, taksi şoförü şikayetçi esnafın adını çıkarttığı için. Bir tane adamın lisansı iptal edilmez mi kardeşim ya? İptal edilmez mi kardeşim?
İbret olsun diye.
Taksi şeyi kapatılmaz mı arkadaş ya? Ne diyor adam? Diyor ki kardeşim ne olacak ki diyor ya. Bana kestiğin parayla diyor, benim zaten bir günlük kazancım diyor. Öbürü diyor ki kardeşim bana ne ceza kesersen kes. Benim diyor 2 saatlik diyor attığım kazıktır diyor.
Övünüyor bir de bununla. Caydırıcılık yok.
Ya abi ben o zaman sorayım yani insanlarımızı korumak için birilerinin hayatını kaybedeceğimiz mi gerekiyor be kardeşim ya? Ben taksiye güvenli binmem için taksiye ben kafamda kaskla mı bineceğim? Hani öyle diyorlar ya şimdi, özellikle bu motosiklet şoförleri çok şanslı bu konuda. Hepsinde kask var çünkü kaskta da kamera var. Her türlü olayı kayda alıyorlar ya, kendilerine ilgili bir problem olmuyor. Ben ne yapacağım şimdi? Devamlı şuramda bir tane kamera.
Yediğim, içtiğim, gezdiğim.
Yediğim, içtiğim, yediğimi de filan kayda alacağım. Günlük sağ kaldım kaldım. 48 saat sonra sileceğim. Böyle mi yaşayacağım arkadaş ya? Bunun belediyesi nerede arkadaşım? Bunun yapma, denetlemesi gereken Sağlık Bakanlığı nerede kardeşim? Ticaret Bakanlığı nerede kardeşim? Bu işten para alıyorsunuz kardeşim. İşiniz profesyonel, işiniz bu kardeşim sizin ya. İşiniz bu. Gideceksiniz ve bakacaksınız ya. Gideceksiniz, göreceksiniz burada neler yapıp yapılmadığıyla ilgili.
Mesele olay çıkmadan yapılmış olması. Ya diyorum bak, örneğini veriyorum ben. Paris'te 5 kişi, 6 kişi diyor, 5 kişi diyor, 6 kişiydik. Arabaya bineceğiz. Bizim Türkiye'de olsa ne yaparsınız? Hadi sıkışalım sıkışalım dersiniz değil mi? Dedi ki abi ben 6.'yı alamam dedi yani. Ne yapacağız? Abi metroya bineceksin, sen metro ile geleceksin.
Arkayı dörtle yapmadım.
Ama siz de böyle bir teşebbüste bulundunuz.
Bulundum çünkü Türkiye'deyiz biz.
Ha, sığarız diye düşündün yani.
Yani adam dedi ki abi sen ne diyorsun dedi ya.
Arkayı...
Ben bunu yapmam demek dedi. Benim de şeyim, lisansım iptal edilir dedi. Lisansım iptal edilebilir.
Bir daha o işi yapamaz.
Lisansım iptal edilir dedi ya. Bitti, lisansım iptal edilir. Adam şey demedi bana. Ceza keserler, trafik polisi önüme gelir falan demedi yani. Lisansım iptal edilir dedi. Bizde çok vardı bir arada, hatırlar mısın? Gece taksimetresi, gündüz taksimetresi diye üstte yazardı, hatırlıyorsun. İki tarife uygulanırdı.
Çifte tarife, evet.
Şimdi tek tarife uygulanıyor. Bu Avrupa'da böyledir. Avrupa'da gece tarifesi falan üstte yazıyor çünkü. Tık diye atıyor böyle. Yukarıda gözüküyor. Gece tarifesine geçirse onun ışığı yanıyordu. Dedim ki burada hiç sahtekarlık olmuyor mu bu konuyla ilgili? Adam sorduğum soruyu anlamadı biliyor musun? Bunun nasıl sahtekarlığının yapılacağını anlamadı. Anlamadım dedi ya. Dedim ki yani siz dedim gündüz giderken gece tarifesi yaptığınızı dedim. Hani yapamaz mısınız dedim yani. Gündüz gidiyorsunuz ama gece tarifesini açmıyor musunuz dedim ben.
Sebep demiştir.
Ha?
<laughs> Neden demiştir ya?
Aklına ben soktum <laughs> adamı da.
Evet, delinin aklına taş getirmiş.
Ha ben.
Bak bu çok iyiydi.
Ha? Ne? Hayır. Dedi ki siz ne?
Ertesi gün başlamıştır ha.
Peki dedi yukarıdaki şeyi nasıl yapacağım dedi. O ne demek dedim. Ben buraya bastım dedi, yukarıdaki tarife ışığı yukarıda da yanıyor dedi.
Eyvallah.
Hmm.
Arabanın dışında.
Bak
Tabii.
Ha.
Mete bir de
Yukarıdaki ışık yukarıda yanıyor. Yukarıda gösteriyor şeyi.
Gece ışığı yanıyor.
madem daldım bu konuya bu kadar girdim.
Gece ışığı yanıyor otomatikman. Ha?
Bak Orhan Samaz kardeşimiz bir mesaj çekmiş. Diyor ki Türkiye'nin itibarı kimin umurunda diye soruyor.
Abi
Toparla Mete de
Bak bu
bakın ben itibardan öte, ben itibarı bırakın.
sürenin sonunda Nedim de konuşsun.
Mesele bu işi yapan insanların, profesyonel olarak bu işi yapan insanların önce yaptıkları işin hakkını versinler kardeşim.
hayatın devamlılığı. Tabii haysiyeti.
Yani ben askeri herhangi bir huduttan bir geçiş olduğunda askeri suçluyorum değil mi? Ne diyorum? Nasıl geçerler orada diyorum. Değil mi? Bir terörist bir yere saldırı oluyor. Veya işte en kötü ihtimalle yakın zamanda 20 tane askerimizin şehit olduğu bu kazayla ilgili onlarca tane soru soruldu. Bakımını kim yaptı? O uçak nereden geldi? 100 tane soru sorduk değil mi? Bana sorar mısınız arkadaşlar? Bu olayla ilgili 100 tane şey sorduk mu?
Çok doğru ya.
Bak 100 tane soru sorduk mu?
Yani sistemi eleştirdik mi? Ya abi herkes uçak mühendisi oldu ya.
Anlayan anlamayan
Hayır, herkes uçak mühendisi oldu. Uçak gerçekten bakım nasıl yapılır anlattılar bize.
En son su...
Ben size soruyorum abi. Biriniz de bana şeyi anlatın ya. Bu kadar hepiniz biliyorsanız biraz da bu yediğimiz yerde, içtiğimiz yerlerde bu işler nasıl oluyor kardeşim? Biz niye bu kadar kazık yiyoruz kardeşim, tamam mı? Ben niye bu kadar gürültülü ortamlarda yemek yemek zorundayım kardeşim? Biriniz de bana bunu anlatın ya. Hesap soracağınız yer tek yer. Burası mı kardeşim? Benim günlük hayatımda ben kendimi güvende hissedemeyecek miyim? Bir bayan taksiye bindiğinde geçmişte olduğu gibi çoluğunu çocuğunu emanet ederdi eskiden.
Tabii.
Hatta malını emanet eder. Derdi ki al bu parayı şeye teslim et. Taksi şoförüne eskiden kadınlar falan sığınırdı. Bir olay takip ettiğinde sığınır, arabayı çeker, abi bu beni takip ediyor falan deyip taksi şoförler müdahale ederdi.
korumasını isterdi, evet.
Böyle insanlar yok mu? Hala var. Bir sürü taksi şoförü var böyle şekilde.
Ama diğerleri yüzünden onlar da
Ama onların yüzünden yapmayanlar da onlarla beraber aynı kefeye giriyor.